Oğlum benim hala uykum var ya. Ben bayıldım amına koyayım.
Biliyordum.
Girmeseydik oğlum maça.
Doşlayayım mı?
Dokunmayın mouse klavyeye, üç kişi dokunma.
Semih dojlasana.
Nasıl doşlanıyor ki?
Doja
Dokunma.
A F K kal.
doja.
Bak iki kişi dokunmayın, ben bırakıyorum mouse'u.
Oyundan çık.
Bak iki kişi mouse'u klavye hiç dokunmasın, konuşmasın bile. Remake vereceğiz. İki kişi ama.
Tamam.
Hayır hayır remake verme, oyna kanka oyna.
Ben bıraktım, bay bay.
Ben boşuna mı bekledim oğlum? Oyna.
Oğlum Hüseyin abiniz harbiden ayıp olur Hüseyin'e.
<laughs> Oğlum makarna olmayın, oynayın.
Mosu baby dokunma, Mosu baby dokunma, gittim ben.
Ben böyle geri yaslanık oynayacağım bu maç. Olur mu acaba? He?
Oyna kanka oyna.
Standoff yapsın.
Oyna oyna.
Böyle.
<laughs> F F çek.
Lan manyak mısın? İki kişi yapması lazım ya.
Bilekten oynayacağım.
Amına. Benim jet aldığım maç kaybedilmez.
Aşağı komşu güvenliği aramış. Ben çok ses yapmayacağım. Aşağı
Savun alamıyor.
O komşunun işine anasına gireceğim.
komşuya vereceğim şimdi. Kanka o komşunun anasını ben s**eceğim. Çok az kaldı.
Bakın yat. Biliyorsun ya.
Lan şu karşı Yushi Takiwaza Takizawa karşı reis. Daha demin olmadı.
Ne diyor Osman? <laughs> Bildiğim Türkçeyi unuttum amına koyayım.
Ya.
Salak Türkçe mi?
Semih abi gel
Osman.
Aa, şey.
gel, sağlı sollu abi, sağlı sollu.
Tamam hadi sen, sen burada dur, ben burada.
Osman senin var ya kafana köpekler işesin ya.
Tamam abi.
Şakasız.
Sen elindeki skin'i atsana bana. Elindeki skin'i atsana bana.
Yoksa Deagle atsana.
O skin'i at.
Anlattım abi.
Eyvallah kanka.
One way deneyeceğim bir tane.
Tamam. Kendini alırsın.
<laughs> Ya sen, Semih abi.
<laughs> Al oğlum kendini.
<laughs>
Karşıdaki şu şu çıkaracağın şimdi. <laughs> Lan Osman.
Ya komik değil, gülmeyin.
Ağır girmemek için kendimi çok ağır tutuyorum ama bunların var ya şimdi.
Gel sağa solduralım.
Sen geç abi oraya.
Berke sus lan.
To.
Aa geliyor.
Ağır girerim oğlum sana. Duydun mu lan beni?
Ah be, bir kill.
Bak bağıramıyorum, tamam mı? Çok ağır girerim sana.
Söv lan bana bağırarak. Sövsene lan bana. Amına koydum herkesi. Götün var mı öyle? Yer mi? Amına koydum.
Oğlum sen ne
Kardeşim.
Agresif oynar.
gülüyorsun lan oradan? Ha? Seninle mi yok edeyim
Adı üstüne enter yani.
Lan Berke senin ağzın çok açılmış.
lan?
Osman doldur oğlum şu ağzı.
Loh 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 loh.
Oğlum.
<laughs>
Osman neler diyorsun oğlum?
Aa.
He? Osman?
Gözümden yaş geldi.
Osman ayıp değil mi oğlum?
Uykum açıldı amına koyayım.
Değil.
Böyle verdi.
Lan mouse bire basacaksın geri zekalı.
Dur.
Solda gördün.
O adam bence soldan gelecek.
Oy.
Şu an bir şey diyeceğim. Nasıl oynadım biliyorsunuz mu? Koltuk arka yaslanık şey gibi oynuyorum. Hangi oyuncu o C S'deki?
Eliş.
Bir tane oynuyor oynuyordu.
Ha C D M C D M.
G D M gibi oynuyorum şu an. <laughs> Kur'an çarpsın belki. İste siyah atayım.
Sakin ol. İki uzun, iki uzun daha site önünde değil. Biri geç şurada. Sol pikliyor, sol pikliyor, sol pikliyor.
Böyle daha iyi vuruyorum oğlum. Monitör uzak oynamak lazımmış.
Salak armor gitti geri zekalı.
Semisel ve Gattın yer mi Gattın?
<laughs>
Oha lan esprinin... Oğlum anlayamadım. Harbi espriyi anlatsanıza lan delikanlı gibi.
Götten yer mi demek istedi işte kanka.
Ha, helal lan Osman. Pardon, adam
Güzel
Ya da
Abi peki senin illallah ettiğin bir gün oldu mu
site'daymış.
Çok güzel.
bayağı merak ettim.
ya da ediyorum Sova senin ananı sikeyim ben.
İllallah ettim, böyle isyan ettiğim falan.
<laughs> Ya.
Oğlum bu yayın niye bu kadar küfürlü kanka? Benim babaannem izliyor bu arada. Şakası no joke.
Bak bir şey diyeyim mi? Gerçekten hani şöyle bazen yazıyorsunuz ya çok iyi niyetli birisin. Size yemin ediyorum C S
Kanka böyle bir şey var adamlara.
Silah, silah atar mısınız?
zamanlarında bile iyi niyetli
Silah
Vandal en
olduğum için o kadar fazla ihanete uğradım ki.
atar mısınız? Teşekkür ederim.
adamlara bir de otuz
Tamam
Yani pes ettiğim
bir vurmuşum.
mı gel oğlum benim şa...
oldu. Ben dedim artık C S profesyonel oynamıyorum, bırakıyorum dedim.
Anlayan anladı otuz biri de.
Beni zorla o E S L turnuvasına soktular ve şampiyon oldum.
İstemez
Zorla ikna
Ya oğlum.
yanlarıyım kardeşim.
ettiler beni yani Maiko, Gandhi falan. Pes etmiştim ben orada mesela. Ben dedim artık profesyonel oynamıyorum, bıraktım dedim.
Ay ay.
Yalvar yakar beni turnuvaya soktular.
Benim gidelim.
Şampiyon olduk. İhanetler yediğim için bırakmıştım bu arada.
Burayı bırakmayacaksın ha. C C O.
Pes etmiştim yani. Artık oynamıyorum. Takım makım boş iş
Pardon
Sen nereye gidiyorsun peki?
demiştim.
bok geldi.
Nereye ışınlanıyorsun?
İllallah ettiğim yer.
Lan oğlum ben nereden bilirim adamı?
Mesela Besyo'yu çok istemiştim ben.
Pikli adam ha.
Antrenmanlarda hep tam puan yapıyordum. Sen ama kıyım ya. Sınava gittim.
Selamünaleyküm.
Antrenmanda rekor kırıyordum. Sınava gittim, kazanamadım.
Neyin oğlum?
Aşırı üzülmüştüm.
Aman oğlum.
Hayata isyan etmiştim yani böyle. Böyle hayatı s*** demiştim yani. Ben bunu hak etmiyorum.
Ay ay ay.
Yani
Kardeşimsiniz. Hiç için ölmeyin artık.
e, puan on elli, on elli sürede
Şakasız bak.
Oğlum şu C'ye istiyorsan geç.
yapman gerekiyor. Ben dokuz elli yapıyordum antrenmanlarda. Orada kazanamayınca bayağı isyan ettim.
Yoksa patatesin gen olacak
Ağladım falan filan.
Tutmayın arkadaşlar.
Aa uzun hepsi ya.
Arkadaş lay mı?
Bomba lan.
İlk defa
Oy.
Lego ulti.
görenler like. İlk defa
Lego
Like.
görenler like.
ulti. kırk vurdum.
Ha.
Helal.
Helal. Semih abiye
Oğlum
Onu gitsin ya.
operasyon yapacağım.
senin A P'n var gidip ya. Ha.
Ama ben tilt olmuyorum ki böyle şeyler. Onu Batu'ya yapacağım, Batu'ya.
Onu Batu abi ne yaparsan ağır küfür yersin şakasız.
Hadi lan Efe. Şurada, şuradan piklesene şuradan. İşaretlediğim yerden pikle. Ay ikimiz de aşağı düştük. <laughs> Oğlum ben de düştüm.
Araç, araç.
<laughs> What a funny right abi. What a funny right.
Neyse abi. Lan kendim de ayağım kaydı ya. Bevan.
Andrev'in körleyeceğim.
Oğlum Andreven yok.
Adam Heaven'da oğlum, tam tersine, tam Heaven'da.
Evet ben de tam Evan dedim. T P attı. Side side.
An.
Öldü.
Nice. Helal lan.
Oo.
G D M. <laughs> G D M.
G B L ne lan?
G D M G D M.
He.
Oğlum yaslanık oynuyorum hala. Oğlum böyle sabaha kadar yatakta mı oynasam bir de mouse şeyi uzatıp.
Lan.
Kendini deli gibi edenlerden galiba.
Yusuf öldü.
Beş kişiyiz, adamlar bir gelecek.
Ananı satayım. Ben kaçıyorum, hadi bay bay.
Oğlum ben artık böyle oynuyorum.
Bay bay komutanım, annem manyak olacak.
<laughs> Ben artık böyle oynuyorum. Lan. Solda mı adam?
Solda evet.
Aa mid girdi. B girdi. B girdi.
Bir benim değil abi, A P M al, A P M al, A P M al, A P M al, A P M al.
B'de last, B'de B'de B'de. B'de last.
Ya
Nice.
Oynuyorum ya bu oyunu. Uçana kaçan harbiden.
Kızları.
Anasını yapmış kanka.
Efe sende var ya.
Bak biri yazdı ki abi salma. İyi oynayınca zevk veriyorsun falan dedi.
Osman'ı siz tanımadınız.
Lan saldım mı?
Benim öğrencim.
Top frag'im daha ne yapayım? Sal, salma diyor.
Kardeşim benim.
Adam
Bana pik atma.
Neyde bakalım.
Arka bir. Dil lazım.
<laughs> Say'a bak.
Sıçtı.
<laughs> Lan gitti a**ına.
Semih turnuvadaki gibi. Semih turnuvadaki. Ay çözemedi.
Öyle oldu kanka. Neydim yoktu sadece.
Bu kim o? Bu kim kim?
Baiter oğlum baiter. Başka şansımız mı var?
Seni böyle köşeye sıkıştırırım. Bam bam.
Bağırsana lan. Bağırarak söyle. Ben koydum Berkes'i.
Bağıramam oğlum. Ama sikebilirim.
Oğlum kaç lan?
Sıvı taşır mısın ya?
Kaç geçeyim?
Çıkabiliyor musun buradan?
Çıkılmıyor şu an.
Seni böyle köşeye alırım oğlum.
<laughs> Ya.
Aa aa! Ağzına ağzına verdim lan.
<laughs> Ya oğlum salak salak konuşma.
Aa tırmanıyorum lan resmen. Oha!
<laughs>
Oha! Oğlum adeta tutundum lan. Hayata tutundum. Adam burada galiba lan.
Görmedim.
Sağda çünkü. Oha duvardan...
Aç artık o duvarı. Aç artık o duvarı.
Kanka açamıyorum ki ama.
Oğlum.
Evet site'da.
Dur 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 ölme ölme.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Oğlum benim dalgayı sırık niyetine kullandım. Kafana dayadım.
Oha oğlum, oha kanka salak olma,
Ayağa kalktım amına koyayım.
Abi kızlar izliyor yalnız dalga falan derken.
oha.
Pardon ya. Dalga denize alır. Ya bir kere saat bir buçuk abi.
Geç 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 bakalım.
Bu saatte artık argo konuşabiliriz yani, anladın mı?
Al hadi al. Sıkıştır hadi.
Bel altı konuşulur. Çocuklar uyudu.
Allah'ın malları.
Bir tek Osman uyumadı. Eski Türk televizyon programları gibi şu an
Ferhat odasına al.
Açıl. O ne oğlum?
abi. Ben Okan Bayülgen.
Ha.
Koşuyor. Korkusuz koşuyor.
Şakasız aldı.
Abi koydu.
O da orada, o da orada.
Sağınızda.
Adam soldan çıkmış bile.
Solda Osman. Sağda Semih. Semih ulti.
Diğerleri nerede?
Sağda, sağda, sağda. Duydun?
İkisi de mi orada?
Tek tek.
Oy.
Üf, üf, üf.
Oy, B B L Lego ya.
Ne yapıyorsun lan sen?
B B L Lego.
Kanka doğruldum biliyor musun? Geride yatmıyordum bu sefer. <laughs> Ha benim soda içmem lazım ya.
Koyko.
Post alsanıza kanka.
Sebep?
Eko mu?
Fındıklar ağır geldi herhalde.
Semi mi? Bir dakika Semi mi dedin?
Alalım hemen.
Semi mi dedim ben az önce Efe?
Hayır abi.
Tamam kardeşim.
Hayır abi.
<laughs> Dövecek koyayım çocuğu kesin.
Neden? Neden neden soda dedim abi.
<laughs> Aa site üstü, site üstü. Gel Yusuf Yusuf.
Pikle pikle pikle.
bir, bir, iki, üç.
Ya amına koyayım ben de diyorum nerede bu ya?
Kaçmış lan.
Osman küfür etmesene kardeşim.
Sağda Semih.
Öldüm. Heal lazım. Heal lazım. Ya hay anan. Aa window oğlum, window.
Vandalım var.
Hala kesiyor biliyor musun kanka? <laughs> Hüso yamuldun
What the funny right.
Adamın kan koşuşa bir baksana kanka.
kardeşim.
Şimdi ana
Adam vurur musunuz ya?
O hareket neydi kanka ya?
ana bacı katletmek istiyorum ama katletmeyeceğim.
Ana bacı kat tıt tıt tıt.
Ya oğlum ben seni katletmeyeyim ha şimdi.
Şuradan şöyle bir kör atacağım, ondan sonra ulti atacağım ben.
Tamam, B B L Akademi'nin iyi gelesi belli oldu arkadaşlar. on iki yaşında Kabişteke.
Round'u alırsak I G L'liyi de alırım ha.
Olur olur. Yaşın tutursa.
Hadi, hadi bakalım.
Tamam kabul kabul.
Hızlı koşuyoruz, koşuyoruz.
Hadi bakalım.
Smoke atman lazım buraya, biliyorsun değil mi?
Tamam koşmuyoruz o zaman.
Hadi at ultini.
Koştuk koştuk.
Helal. Helal lan Osman Kabişteke. Efe satma Efe.
Girdik sayda.
Efe!
Double door double door.
Öldü.
Abi.
Ben size ağır gireyim ya.
Aldus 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 Semih abi aynen. Hiçbirini sıçmadı.
City double al, double al, double
Berke double door'u al lan.
Double door,
al.
Double orada wall var oğlum.
double door nasıl alayım kanka?
Wall var.
Lan C T bende lan, double al.
Bende de bende de.
Arka dikkat.
Kanka çok konuşuyorsunuz, ben trollerim geçiyorum.
Last double orada.
Drone atmış.
Gel gel.
Window'unda.
Windows'a çıktı.
Satmıyorum.
Semih yapma, Semih yapma.
Semih yapma, Semih yapma.
Pikleme sen orayı al, City bende.
Tamam bende double door.
Osman az sola doğru açtı.
Salak.
yüz on sekiz vurdum. yüz on sekiz vurdum. Helal lan Osman. Oğlum niye taramadım ben ya?
Hadi I G L'liyi alırım.
Mermi tutmadı diye taramadım.
I G L'liyi alırım.
Tamam ver taktik ver.
Semih abi, Semih abi.
Efendim efendim.
Silah atacak var mı?
Short'a iki kişi gidin.
Tamam tamam.
Long'a bir kişi gitsin. Tamam mı? Sen ultinle side'a git. İki kişiyi vurun.
Tamam tamam.
Sonra hemen dönün. Biz B'ye gireceğiz abimle. Gel abi gel gel gel.
Tamam. Niye abinle ayrımcılık yapıyorsun? Abini bize yollasana.
Tamam. Efe abi sen gel.
Başka birini al yanına. İki tane abi kardeş, abi kardeş bizi baitleyeceğiniz.
Abi yürü git. Yürü git sen iki.
Koyayım. Bize girelim ölelim. Siz B'ye girin.
Oo.
Biz oynuyor muyuz direkt?
Tamam.
Direkt mi oynuyoruz?
Yavaş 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 oynuyoruz. Ha biz C'dekiler yavaş oynuyoruz.
Tamam ben short hızlı alıyorum.
Siz hızlı oynayın orada.
C'dekiler piklemiyor, piklemiyor Efe. Biz A'ya hızlı oynuyoruz.
Değil mi? Aynen.
Evet. Öldüm.
Yıkıldım.
Evet güzel taktik. Dur smoke atayım Efe abi.
Nasıl lan?
C'ye girdi bizimkiler kurdu. Dönebiliyorsan dön.
Tamam.
Ana sütü gibi tertemiz.
Osman Simon var.
Kuzu kuzu.
Sevle istersen.
Dur.
Bozulmuş.
Dur.
O yüzden
Ne anlatıyor oğlum?
Bir daha söyle. Dur dur Osman.
dağınık oynamayın.
Konuş Osman.
Eğer dağınık oynayın dersem takımın mentali bozulmuştur. Sinek bir yürü git. Ez. Aha öldüm amına.
<laughs> Oğlum sen Cinet'e laf mı attın az önce?
Hayır ya sinek dedim sinek.
He ben Sinet anladım. Tam bir daha söyle.
Tamam konuş konuş. Taktiği ver.
Tamam mı? Mental bozulmuş olur, o yüzden öyle demeyeceğim. Şimdi bak. Double door'dan üç kişi girin. iki kişi B'den gireceğiz biz. Ya da ben
Tamam biz double'dan giriyoruz o zaman.
Oğlum Efe sakin ol lan. Ben de double girdim o zaman.
Emir verdi abi.
Oğlum bu nasıl nade koyayım ya?
Bence B'ye döndürmeliyiz Osman. Ne diyorsun?
Oynanmaz buraya, oynanmaz da.
Bak bak nasıl oynuyorum izle.
<laughs> Beni yem ettin ha Osman. Abi
Ah be, smoke'a çıkmış.
Yukarıda lan.
Oy. Ay, nice shot. Helal.
Oy.
Üf, ne vurdun lan?
Ben ilk ileriğimi yaptım. Bir round aldırdım. Devamı diğer ilerledi.
Oğlum iki tane iki roundta verdirdin, öyle olmaz. Kaçmak yok.
Aynen.
Geri dedin, zor zamanlarda sorumluluk alır. Şu an zor zamandayız. on bir on maç dönüyor. Çabuk taktik ver.
Beyler takımın mentalini bozmamalıyız. Karşısı ne kadar zor olsa da bunu kazanabiliriz.
Mentalini taktik ver. Psikoloji, psikolog musun?
Tak.
<laughs> Taktik ver oğlum.
A'ya A'ya uç, uç Semih abi, girelim hemen full.
Tamam. Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar.
Buraya giremeyiz.
Geri döndür. Döndür.
Can can can.
Helal et abi.
Aldık burayı, aldık. Aldık burayı. Oy.
He he kardeşim he. Öleceksin abi.
Arka gelir. Allah seni var ya.
Arkaya bakın aynen. Şortta silah var, istersen al Berke abi.
Heaven. Heaven. Semih abi Heaven.
Alamam onu.
Ya C T ya. Of.
Arka lan uzun uzun. Uzun öldü.
Ananı şimdi.
Ha C T biri. İkisi de C T, ikisi de C T. Heaven, Heaven C T, Heaven C T.
Sana gelemez, sana gelemez.
Lan.
Oğlum nasıl vuramam ya?
Oğlum sana gelemezdi. Niye pikliyorsun ya?
Abi vururdum ya.
Fatih yardım.
Osman taktik ver.
Kimi yardım kanka?
C'ye koşalım vuralım ya.
Oğlum böyle igele mi olur? C koşar koşar.
Tamam tamam. C bak.
Tamam bak bak C arkası bekle. C'ye smoke at. C'ye smoke at.
Bir kişi double door oynasın.
Gel Cypher kafes aç. Gel C arkası bekle. C'ye smoke at. C arkası bekle. Gösterme. Kafes aç. Osman C'de kal Osman. Burayı smoke at.
Tamam kalacağım.
Hüso kafes aç kardeşim. Dön C'ye direkt ondan sonra. C'de bitireceğiz direkt. Uçarak gireceğim. Piklemeyin C'ye. Osman flash atacaksın ona, tamam mı? Osman yaklaş, flash atacaksın.
Adam.
Oğlum nereye gidiyorsun Osman?
Bekle dur dur.
Oo. Helal, bu kadar oğlum.
Altında lan.
Oğlum görmedim. Adam öyle.
Double door bir, double door bir. Arka gelir ha. Trap mrap yok.
Arkaya aldım ben.
Lan C T C T. O ne oğlum? Lan C T vuracak vuracak vuracak.
Ya bir sus kanka, biliyorum C T olduğunu ya.
Aa.
Osman üçü de orada, arka yok Osman.
Oğlum bu ne? Adam on bir vurmuştu.
İşaretlesenize.
Çözdü ki. Ya oğlum nasıl vurdu
Round'u aldın lan Osman. Biraz daha shift bas.
Hiçbir şey yapamam ki, hiçbir şey yapamam.
ya?
O zaman sevle.
Odin'e el verdik ya.
Oğlum o zaman sevlesene. Lan sus lan.
Kanka B'ye B'ye analı bacılı gireceğim. Osman senden bir şey istiyorum, gel.
Ben sana ki
Osman bak Osman.
Tamam yapalım da bitsin, siktir olup gidelim ya.
Şu samana zıplayıp direkt T P atıyorum buraya, tamam mı? Direkt B'ye pikliyorsun. Anladın mı? Şuraya zıpladığın an elinde C ile git.
Bak bunun üstüne çıkıyor.
Elinde C ile git. Bununla zıpladığın an karşı T P at, çok hızlı pikliyorsun. So fast.
şuraya şuraya.
T P at direkt. Çık.
Osman ben daha hızlı gittim ama.
Ben var ya kanka.
Double door. Allah kahretsin. Of. Hadi on iki on iki.
İkisi de.
Para- Allah kahretsin. Giden maça bak ya.
Ya.
Şu yenildiğimiz maça bak ya.
Taba basıyorum abi ya.
Berke abi direkt altı F dört çekti.
Yani ben olsam ben ne çekerdim ya. ona yirmi bir hayatımda gitmedim bir skor.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun.
Foto screen.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş.
Zıbap. Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.